Merhabalar, sizlerle beraber geçmişi bundan iki bin yıl öncesine dayanan tarihin en eski akıl ve zeka oyunu satranç oyununu tanıtacağım. Amacım satranç oyununun nasıl oynandığını öğretmek değil,
aynı zamanda satrancı bir hayat felsefesi haline getirmek
ve yaşamın içinde satrancı kullanabilmenizi sağlamak olacak. Bunu yaparken de satranç bireye neler katabilir? Bunları hep beraber öğreneceğiz.
Nasıl yapacağız bunu? Nasıl yansıtacağız?
Veya bunun kazanımlarını hep beraber nasıl kullanacağız? Şimdi sizlerle beraber satranç materyallerinden en önemlisi olan satranç tahtasını tanıyacağız. altmış dört adet kareden oluşan satranç tahtamız siyah ve beyaz karelerden oluşmaktadır. Bu siyah ve beyaz karelerin otuz iki tanesi beyaz, otuz iki tanesi de koyu renktir.
Yatayda harfler bulunur, dikeyde de rakamlar bulunur.
Bunların ne işe yaradığını ilerleyen derslerimizde zaten beraber göreceğiz. Satranç tahtası neden bu kadar önemlidir satranç materyalleri arasında? Çünkü tüm olayların üzerinde döneceği, taktik, teknik, stratejik her şeyin uygulanacağı alandır. Bunu bir ülkenin toprakları olarak bile düşünebilirsiniz. Satranç taşlarını birazdan farklı iki ülke gibi anlatacağız sizlere. Burada da sanki paylaşılamayan bir ülke toprağı olarak düşünebiliriz. Satranç taşlarımızı tanımaya başlayalım. İlk tanıyacağımız taşımızın adı kale. Satranç oyunumuzda dört adet kale bulunmaktadır.
Bu dört adet kalenin ikisi siyah, ikisi de beyazdır.
Çocuklarımıza bu kaleleri öğretirken bunun geçmişte kullanılan bir savunma, savaş savunma yapıları olarak değil de onun taştan yapılmış ve sağlam malzeme olduğundan yola çıkarak çocuklarımıza öğretmeye çalışıyoruz. Nasıl ki e, taşla bütünleştirebildiğimiz heykeller vardır. Çocuklardan ben ilk önce heykel olmasını isterim. Gelir çocuk, hadi bir heykel ol derim. Güzel bir kendisine bir figür belirler ve o şekilde hareketsiz bir yapıda durur. Onu yaptıktan sonra derim ki aynı kalelerde bizim heykellerimiz gibi taştan yapılmış hareketsiz ve sağlam yapılardır. Daha sonra bunu oyuna dönüştürebiliyoruz. Nasıl ki bir müzik açarız. Çocuklar müzikte dans eder. Birdenbire müzik durduğu zaman hadi bakalım müzik durunca kale oluyoruz dediğimiz zaman çocuklar hareketsiz bir şekilde durur. Bu şekilde kaleyi oyunlaştırmış oluruz. Şimdi sizlerle beraber öğreneceğimiz taşımızın adı at. Satranç oyununda dört adet at bulunmaktadır.
dört tane atımızın iki tanesi siyah, iki tanesi de beyazdır.
Satranç eğitimine başlangıçta at benim için çok güzel bir çıkış noktası oluyor. Nasıl ki e, bu figürün sesinden, ayağının tıgıdık tıgıdık gitmesinden yararlanabiliyorum. Sınıfa girdim.
Atı anlatacağım, attan bahsedeceğim. Çocuklardan at gibi ses çıkarmalarını istiyorum. İlk başta biraz çekiniyorlar. İşte mi diyor, miyav diyor, değişik sesler çıkıyor ama ben at gibi sesi ilk önce kendim çıkarınca onlara bir özgüven geliyor. Şimdi kendimizin yapma, yapmak istemediğimiz veya kendimizin utanıp çekindiğimiz bir şeyi çocuklardan istememiz anlamsızdır. Ne kadar komik bir ses çıkacak olursa olsun ben sınıfta at gibi ses çıkardığım zaman çocuklar öğretmen yapıyor, ben de yapabilirim diye kendilerine gelen özgüvenle at sesini çıkartabilirler. Şimdi ben size bir at sesi çıkartayım, ne kadar komik olursa olsun. Oldu mu? Belki olmadı ama sınıf içinde bu hiçbir zaman göze batmayacak. Çocuk ben ya başaramazsam ya komik bir ses çıkarsa ya arkadaşlarım bana gülerse diye düşünmeyecek ve özgürce at sesini çıkartacak. At sesimizi çıkardıktan sonra bu sefer de atların ayaklarından çıkan seslerin taklidini yapacağız. İsterseniz önce tıkıdık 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 geçmeden önce ellerimizi vurduk. Masaya vurabiliriz. Ayaklarımızla atın koşma sesini çıkartabiliriz veya sınıfın içinde özgürce at gibi koşabiliriz. Şimdi sizlerle beraber tanıyacağımız taşımızın adı çocuklarımızın ilgi odağı olan fil. Satranç oyunumuzda dört adet fil bulunmaktadır.
Dört tane filimizin ikisi siyah, ikisi de beyazdır.
Şimdi bu taşı çocuklara fil diye anlatırken çocuk, çocuklar ister istemez diyecek ki ya bu file hiç benzemiyor. Neden? Onların hayalindeki görsel olarak fil hortumu vardır, kulakları vardır, şişman bir hayvandır. Ama e, biz bunu fil olarak öğretmemiz için bunu bir şekilde file benzetmemiz lazım. Ben derslerimde şuradaki boşluğu filin ağzı olarak öğretiyorum ki en azından bir açıdan file benzesin. Filin ağız kısmını tanıtıp çocuklara bunun fil taşı olduğunu öğrettikten sonra aynı atta yaptığımız gibi çocuklardan bu sefer fil sesi çıkarmalarını isteyeceğiz. Fil sesini çıkaracaklar. Tabii ki yine önce kendimiz fil sesini çıkaracağız. Daha sonra fil gibi koşmalarını isteyeceğiz. Şimdi fil ata göre daha yavaş hareket ettiği için bu sefer daha sert dum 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 diye sınıfın içinde koşacaklar ve fil sesi çıkarmalarını yine koşarken isteyeceğiz onlardan. Şimdi sizlerle beraber tanıyacağımız taşımızın adı satrançtaki en güçlü taş olan vezir. Satranç oyunumuzda iki adet vezir bulunmaktadır.
Bu vezirlerden bir tanesi siyah, bir tanesi de beyazdır.
Veziri tanıtırken vezirin güçlü bir taş olduğunu öğrencilerimize vurgulamamız lazım. İlk cümleye başlarken de ben ne demiştim? Satrançtaki en güçlü taş vezirdir. Çocuklardan bir güçlerini göstermesini isteyebiliriz. Ne yapacaklar? Ya böyle kaslarını gösterecekler ya güçlü bir şekilde Diye bir bağıracaklar veya hızlı bir şekilde koşmaya çalışacaklar. Çocuğun zihninde canlanan güç neyse bize onu orada sergileyecek. Vezirin gücüne vurguda bulunduktan sonra ilerisi için ön bilgiyi vermiş oluyoruz. Neden? Çocuk ileride oynamaya başladığı zaman taşı ilk öğrenirken zihninde canlanacak. Bu vezir benim en güçlü taşım diye bilecek. Şimdi sizlerle beraber öğreneceğimiz taşımız satrançtaki en önemli figür olan şah. Satranç oyunumuzda iki adet şah bulunmaktadır.
Bu şahlardan birisi siyah, diğeri de beyazdır.
Şah satranç oyununun en önemli taşıdır ve bundan sonraki süreç hep şah üzerinden devam edecektir. Amacımız kendi şahımızı korumaya çalışırken rakibin şahını da sıkıştırmaya çalışmak olarak oyun devam edecektir. İlkokul seviyesine ve küçük yaşa şahı öğretirken hem onun önemini belirtmek hem de diğer taşlara göre daha güçsüz olduğunu anlatmak için şahı yaşlı olarak tanımlarım ben. Hadi bakalım çocuklar, anneanne oluyoruz, dede oluyoruz. Sanki ellerinde baston varmış gibi eğilmelerini isteyebiliriz. Ellerini beline koyup yaşlı gibi konuşmalarını isteyebiliriz. Çok güzel sesler çıkıyor bazen. İşte evladım diyeni de gördük. Evladım diyeni de gördük. Şimdi çocuğun hayalindeki yaşlı figürü, işte etrafından gördüğü, çevresinden gördüğü komşusu, dedesi, anneannesi, büyükannesi, hangisini oynamak istiyorsa çocuk orada o figürü bizlerle beraber oynuyor. Şimdi sizlerle beraber tanıyacağımız taşın adı satrançtaki en küçük figürümüz olan piyon. Satranç oyununda on altı tane piyon bulunmaktadır.
Bu on altı tane piyonun sekiz tanesi siyah, sekiz tanesi de beyazdır.
Satranç oyununda piyonlar bir asker figürüdür. Çocuklara öğretirken bunun asker yapısından, onların asker kişiliğinden yararlanabiliriz. Sınıfta öğrencilerimizi asker gibi yürütebiliriz. Nasıl? Rap, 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 rap diye güçlü bir şekilde ayaklarını vererek selam ver hemen. Hemen moda girerler zaten. Severler çocuklar asker taklidi yapmayı. E ne eklemeyeceğiz buna? Tabii ki bir silah figürü, bir bıçak figürü eklemeyeceğiz. Onların sadece yürüyüşünden veya selamından yararlanıp piyonlarımızı çocuklarımıza tanıtmış olacağız.